Whiteout Survival oyunumuzdan herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Seni hiç alakadar etmez.
Beni soracak olursanız iyiyim, işten yeni geldim. Çayımı içip video çekiyorum.
Tebrik ederim. Yani iyi bok yedim.
<laughs> Lütfen bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Onunla ilgili soru ve sorunlarınızı veya önerilerinizi yorum olarak yazın. Ben video çekerim eğer daha önce çekmediysem. Bugünkü videonun konusu nedir? Şu etkinlik takviminden göstereyim. Tundra Takas Merkezi. Yani bu etkinlikte işinize yaramayan, elinizde fazla olan, ihtiyaç duymadığınız hazinelere takas edilir diyor. Şurada yazıyor. İhtiyaç duymadığınız öğeleri değerli hazinelere takas edebilirsiniz.
Okay.
Yani nedir bunlar? Ben size göstereyim. Nerede abi bunlar? Atıyorum Gina parçası. Benim Gina'm beş yıldız oldu ama seksen dokuz tane daha birikti burada. Kriptit etkinliği olsun, bilmem ne etkinliği olsun. Şöyle göstereyim. Mesela benim
A contract's a contract. The eagles will do ours.
Gina'nın yıldızı beş oldu. Ya bundan daha fazla basamayacağım. O yüzden bu parçalarım fazlalaşmaya başladı. Şunlar seksen dokuz tane. Bunu atıyorum Molly ile takas edeceğim veya Jace ile takas edeceğim. Sizin de böyle elinizde takas etmek istediğiniz, yani elinizde fazla olan öğeler varsa, itemler varsa farklı şey, farklı şeylerle ta- takas edebilirsiniz. Güzel bir etkinlik. Sürekli yorumlarda olsun, şeylerde olsun soruyorlardı bana. Abi elimizde yine parçası fazla var. Ne yapalım, ne edelim diye. Bu etkinlik sayesinde Logan, Mia, Gray. Bunlar da yeni kahramanlar gelecek. Logan, Mia ve Gray. Mia zaten şey, videonun sonunda outro olarak koyacağım ben. Benim hayran olduğum bir karakter. Onu alırım yani gelirse. Gray bilmiyorum ama Logan'da şey, elinde kitapla böyle. Elinde kitap var, gözlük var. Öyle bir karakter.
Çok hoşdur ama bana ne?
Siz de dediğim gibi takas etmek istediğiniz şeyleriniz varsa, itemleriniz yarın başlayacak. Pazartesi itibariyle başlayacak bu. Takas edebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen dediğim gibi videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için önemli. Hedefimiz iki bin. Görüşürüz.